Bugün günlerden yirmi iki Mart Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ile Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Ege Üniversitesi'nde öğrenci ve akademisyenlerle bir araya geldi.
Programda konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, İzmir'de Ege Üniversitesi'nin güzel kampüsünde bulunmaktan mutluluk duyuyorum dedi.
Bugün Türkiye'nin en güzel köşelerinden birinde, güzel İzmir'de, İzmir'in de en güzel kampüslerinden birinde, Ege Üniversitesi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rektör hocamla da konuştum. Valimizle de konuştum. Ben bu salonu ilk kez gördüm. Ege Üniversitesi'ni biliyorum. Ege Üniversitesi hem öğrencilerinin niteliğiyle hem araştırmacılarının kabiliyetleriyle bizim TÜBİTAK'ta yürüttüğümüz araştırma destek programlarında da zirvede yer alan araştırma üniversitelerimizden biri. Ama, ama bence Ege Üniversitesi bu salondan çok daha iyisini hak ediyor. Bu size sözümüz olsun. İnşallah önümüzdeki dönemde en azından burada şu anda birinci sınıfta olan arkadaşımız mezun olmadan Ege Üniversitesi'ne yeni bir kongre merkezini hep birlikte kazandıracağız. Aslında uzay istasyonu dediğimiz bir uzay laboratuvarı. Yani her bir kapsülünde çeşitli bilimsel çalışmalar yapma imkanı olan bir laboratuvardan bahsediyoruz. Bugüne dek kırktan fazla milletten, yirmiden fazla devletin projesiyle altı yüzden fazla astronot oraya gitmiş. üç bine yakın bilimsel çalışma yapılmış. Biz dedik ki biz bilim insanlarımızın ufkunu uzaya taşıyacağız. Alanlarında, küresel ligde en ileri araştırmalar nasıl yapılıyorsa bizim bilim insanlarımız da bizim astronotumuzun gerçekleştirdiği bilim misyonuyla bu çalışmaları yapacaklar. Dünyayla yarışacak, dünyanın da önüne geçecekler. Ama en önemlisi, ama en önemlisi yıllardır ancak Photoshop'la astronotların üzerine yerleştirdiğimiz ay yıldızlı bayrağımızı bu defa göğsünde taşıyan bir vatandaşımız uzaya yükselmiş ve Türk gençlerinin hayalleri ufkun ötesine geçmiş olacak.
Önümüzdeki dönemde bu bir ilktir, son olmayacaktır. Türkiye uzay misyonlarına devam edecek. İnşallah sizlerin eliyle, bilim insanlarımızın eliyle nice, nice güzel işe hep birlikte imza atacağız. Buranın bir teknoparkı var ama bu teknopark da Ege Üniversitesi'ne dar geliyor. Teknoparkı da inşallah önümüzdeki dönemde büyüteceğiz ve inşallah İzmir Ege Üniversitesi Türkiye'nin milli teknoloji yolculuğunun öncülerinden biri olmaya devam edecek.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonunun ve Milli Uzay Programı'nın öncülerinden Bakan Kacır'la Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'yı ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyduklarını ifade etti.
yetmiş bin kişilik Ege Üniversitesi ailesi olarak Sayın Bakanımızı ve ülkemizin ilk astronotu olan Sayın Alper Gezeravcı'yı üniversitemizde ağırlamaktan dolayı büyük bir heyecan ve coşku içerisindeyiz. Türk milletinin gurur kaynağı olan Alper Gezeravcı insanlığı ilk uzay görevini ve Türk Uzay Bilim Misyonu'nu imza atarak ülkemiz tarihinde yeni bir sayfa açılmasına öncülük etmiştir. yirmi bir gün süren görevi boyunca Türk bilim insanları tarafından hazırlanan ve üniversitemizin de içerisinde yer aldığı on üç bilimsel deney gerçekleştirdi. Ege Üniversitesi olarak ülkemize örnek olan bilim ve teknoloji öncelikli ekosistemimizi daha da güçlendirip bilim ve teknolojide en ileri seviyeye yakalamak, Türkiye yüzyılını Türk bilim yüzyılı yapmak için daha çok çalışacağız.
Türkiye'nin ilk insanlı uzay misyonunu başarıyla gerçekleştiren Alper Gezeravcı ise astronot olma yolculuğunu ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki deneyimlerini öğrencilerle paylaştı.
İzmir'in Güzide Üniversitesi, Ege Üniversitesi'nde gururla gerçekleştirdiğimiz uzay misyonlarının bilimsel deneylerinden bir tanesine öncülük eden Ege Üniversitemizde sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten mutluyum.
Konuşmaların ardından Bakan Kacır'a ve Alper Gezeravcı'ya Ege Derin Teknoloji Fabrikası'nda üç D yazıcı ile üretilen plaketler takdim edildi.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle Ege Teknopark bünyesinde kurulan, alanında Türkiye'de ilk ve tek olan Ege Derin Teknoloji Fabrikası'nın açılışı gerçekleştirildi.
Açılış töreninde konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Ege Derin Teknoloji Fabrikası Kuluçka Merkezi ile İzmir'imizin genç girişimcilerine ve inovasyon öncülerine dünyanın kapılarını açacağız dedi.
Avrupa Birliği destekleriyle bakanlığımız tarafından uygulanan Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında Türkiye girişimcilik ekosisteminin parlayan yıldızı İzmir'imize armağan ettiğimiz bu Kuluçka Merkezi'ne emek veren herkese huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bugün ülkemizin köklü araştırma üniversitelerinden ve özellikle TÜBİTAK Ar-Ge desteklerinde zirvede olmasıyla iftihar ettiğimiz ve tebrik ettiğimiz Ege Üniversitesi bünyesinde altı buçuk milyon avro bütçeyle hayata geçirdiğimiz Ege Derin Teknoloji Fabrikası'nın açılışını gerçekleştirmenin heyecanını paylaşıyoruz. Bu tesiste sunduğumuz üretim, prototipleme ve laboratuvar ekipmanlarının yanı sıra kapasite geliştirme faaliyetleriyle İzmir ve çevresinin güçlü bilimsel araştırma altyapısını girişimcilik kültürüyle buluşturuyoruz. Avrupa Birliği ve Bakanlığımızca desteklenen Ege Derin Teknoloji Fabrikası Kuluçka Merkezi ile İzmir'imizin genç girişimcilerine ve inovasyon öncülerine dünyanın kapılarını açacağız. Sözlerime son verirken bu merkezde emeği geçen herkese huzurlarınızda teşekkür ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Rektör Profesör Doktor Budak ise bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Ege Derin Teknoloji Fabrikası ile İzmir girişimcilik ekosisteminde inovasyonun teşvik edilmesini hedefliyoruz dedi.
Ege Deep Tech projesi kapsamında gerçekleştirilen Ege Derin Teknoloji Fabrikası'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Buradan elde ettiğimiz çıktıları geliştirmek üzere yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız tarafından Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali İşbirliği çerçevesinde finanse edilen Ege Teknopark yürütücülüğündeki Ege Deep Tech projesi Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında altı buçuk milyon euro destek aldık. Fabrikamızda hedeflenen girişimcilere hızlı prototipleme, ölçek büyütme, seri üretim, eğitim, mentörlük ve yüksek teknolojiye sahip makine altyapısının sunulması ve bunların yetkinlik ve rekabet güçlerini arttıracak tek durak olacaktır.
Su Ürünleri Fakültesi Su Ürünleri Mühendisliği Lisans Programı iki yıl süreyle akredite edildi.
Su Ürünleri Fakültesi, Su Ürünleri Mühendisliği Lisans Programı, Ziraat Fakülteleri Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından yapılan değerlendirme sonucu iki yıl süreyle akredite edildi. Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Uğur Sunlu ve Fakülte Üst Yönetimi Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ı makamında ziyaret ederek akreditasyon belgesini takdim ettiler. Rektör Profesör Doktor Budak, göreve geldiğimiz günden itibaren başlattığımız akreditasyon seferberliğiyle bugün kalitesi tescillenen program oranımız yüzde yetmiş beşi aştı. ZİDEK tarafından yapılan değerlendirme sonucu Su Ürünleri Fakültemizin Su Ürünleri Mühendisliği lisans programı iki yıl süreyle akredite edildi diye konuştu.
Ege Üniversitesi öğrencileri on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Rektör Profesör Doktor Necdet Budak öncülüğünde Çanakkale Şehitler Abidesi'ni ziyaret etti.
Şanlı Zafer'in yüz dokuzuncu yılında destan yazılan toprakları gezen Egeli öğrenciler duygu dolu anlar yaşadı. Egeli gençler, Rektör Profesör Doktor Budak'la birlikte şehitler için dua okuyarak çiçek bıraktılar. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda öğrencilerimizle birlikte kahraman milletimizin diriliş mücadelesi olan Çanakkale Zaferi'nin kazanıldığı yerdeyiz dedi.
Çanakkale on sekiz Mart Zaferi aslında Türk milletinin hani yoktan var olduğu Bir savaş ve bizim açımızdan da gerçekten çok çok değerli, önemli. Ege Üniversitesi olarak da biz bunu geleneksel hale getirdik. Her sene öğrencilerimizle, hocalarımızla gelmeye çalışıyoruz. Yani bu coğrafya, Türk milletinin bulunduğu şu andaki milli misaki sınırlarımız, bu topraklarda tutunmak çok zor. Bu coğrafyada tutunabilen tek millet Türk milleti. En büyük motivasyon kaynağınız Çanakkale olsun. Yani Türk milletinin buradan yoktan nasıl var olduğunu ve dünyaya nasıl var olduğunu haykırdığının sembolü yani Çanakkale. Yani bizi vatanı vatan yapan aslında e, Çanakkale. Ve tabii ki Kurtuluş Savaşı, tabii ki bütün bunlara önderlik eden Cumhuriyetimizin kurucusu, Kurtuluş Savaşı'mızın da başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk. O bakımdan da burada e, bu gezinin bütün amacı benim açımdan eğitimci olarak motivasyonumuzun temeli burası olsun hayat boyu. Çanakkale Savaşı'nın yüz dokuzuncu yıl dönümünde bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını yine rahmetle ve şükranla anıyorum.
Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü tarafından Bahar'ın Müjdecisi Nevruz dolayısıyla Türk Kültüründe Nevruz konulu konferans düzenlendi.
Konferansın açılış konuşmasını gerçekleştiren Profesör Doktor Mehmet Ersan, bu bayramın ülkemiz için, Türk dünyası için birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, barış ve huzura vesile olmasını dilerim diye konuştu.
Nevruz, Türk boylarını birbirine bağlayan bir kültür bağı, Türk milli kültürü ve kimliğini besleyen bir kaynaktır. Bugün Türk dünyasında sözlü kültür, sanat, spor, mutfak kültürü ve folklor ile ilgili zengin içeriklerle kutlanmaktadır.
Profesör Doktor Alimcan İnayet, Nevruz atalarımızın natürist dünya görüşünü, dünyayı anlama ve anlamlandırma tecrübelerini yansıtan kültürel bir olgudur dedi.
Türk dünyasının e, gençlere tanıtılması noktasında son derece önemli bir işlev görmektedir.
Konferansın ardından devam eden bayram kutlama programında ateşten atlama, şiir dinletileri ve müzik şöleni etkinlikleri düzenlendi. Etkinlikte ayrıca mangala üç taş, dokuz taş, peçiç, topaç, aşık oyunu, dalya, ip atlama, mum dibi gibi geleneksel oyunlar oynandı. Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı tarafından hazırlanan müzik dinletisi programa renk kattı.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.